Adıyaman'da yetmiş iki kişinin hayatını kaybettiği İSİAS Otel davasının ilk duruşmasına katılan otuz dokuz sporcunun aileleri sanıkların cinayetle yargılanmasını istedi. altı Şubat depremlerinde otuz dokuzu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden turnuva için gelen voleybol sporcusu, öğretmen, antrenör, kırk yedisi ise Türkiye Turist Rehberleri Birliği organizasyonuyla çeşitli tur şirketleri bünyesinde eğitim gezisi için bulunan seksen altı kişinin konakladığı otelde biri personel olmak üzere toplam yetmiş iki kişi hayatını kaybetmişti. Adıyaman üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye başlanan duruşmaya sanıklar SEGBİS üzerinden katıldı. Otel enkazı altında kalarak hayatını kaybeden otuz dokuz voleybol sporcusunun aileleri ellerinde çocuklarının resimlerinin olduğu pankartlarla Adıyaman Adliyesi önünde basın açıklaması düzenledi. Aileler deprem sanıklarının hepsinin cinayetle yargılanmalarını istedi.
Grand İSİAS Oteli yaratan her birey suçludur. Deprem sanıklarının tümü cinayet ile yargılanmalıdır. Hukuk, bu haysiyet yoksunu, sorumsuz ve insafsız katil zihniyetlerine üstünlüğünü gösterdiği gün Türkiye'de adalet sağlanacaktır ve gelecek nesiller daha güvenli alanlarda yaşayacaktır. Bizler bugün adalet aramak adına Adıyaman'dayız. Küçücük yürekleriyle, spor aşkıyla bu şehre sadece beş günlüğüne gelerek evlerine tabutlarda gönderilen çocuklarımız, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, rehber dostlarımız ve bütün deprem mağdurları için buradayız. Türk adaletine güveniyoruz.